Altay dilleri teorisi. Altay dilleri dil bilgisi edebiyatında bir dil ailesi veya topluluğu için kullanabilen bu adla dar olarak Türk, Moğol, Mançu dahil Tungus, geniş olarak bunlarla birlikte Kore ve kısa bir süreden beri Japon dilinin de yeniden katılması ile beş dil kastedilir. Altay dilleri bugün Avrupa kıtasının iki katına yakın genişlikte bir alanda iki yüz doksan iki milyon kişi tarafından konuşulan büyük bir blok teşkil eder. Altay dillerinin konuşulduğu yerler. Batı sınırları yükselen üç bucaklı halinde Ege Denizi, yirmi beş doğu boylamı, Kafkasya'nın Kura Nehri'nden Volga'nın ikinci dirseği hizasına kadar kırk beş doğu boylamı ve Angara, yukarı Tunguska'nın kavuştuğu yerden denize döküldüğü yere kadar Yenisey, kabaca seksen beş doğu boylamı, kuzey sınırları yirmi üç basamaklı halinde Balkanlarda, Karadeniz'e ve Kafkas ortalarına kadar kırk üç doğu boylamı kuzey enlemi, Volkan'dan Yenisey'e kadar elli yedi doğu kuzey enlemi, Yenisey ve Katanga nehirleri ağızlarında birleştiren çizgi, Katanga'dan Kolyma ağzına kadar Kuzey Buz Denizi, Kutup Dairesi ve yetmiş kuzey enlemlerinin üstündedir. Doğu sınırları Kolyma ağzından Kamçatka körfezi altındaki Gıska şehrine kadar yüz altmış doğu boylamı, Ohaç ve Vladivostok'a kadar Japon denizleri, Amur Nehri'nin Zuya ile kavuştuğu yerden geçen ve Sarı Irmak'ın büyük dirseği, ordusu kuzeyi, doğusundan kesen çizgi, güney sınırları Mançurya'da Amur ve onun bir kolu olan Usuri ile daha aşağıda Ortos güneyinde Hazar'ın altında bir boşluk bırakarak Akdeniz ve Ege Denizi'ne yirmi beş doğu boylamına kadar aşağı yukarı otuz beş kuzey enlemi olan ve kalın tabanı doğuya dönük yatmış bir L şeklinde geniş bir blok Türk, Moğol, Tunguz dillerinin alanıdır. Bu büyük alanın dışında Sahalin adasında Tunguz ve Türk toplulukları, Anadır Körfezi'ne kadar yüz seksen doğu boylamı Tunguz toplulukları ve güneybatıda yirmi beş kuzey enlemine kadar Suriye, Irak, İran, Afganistan'da Türk ve yalnız sonucunda Moğol ve daha başka yerlerle irili ufaklı adalar halinde yine aynı diller konuşulur. Japonca başlıca Japon adalarını, Korece Kore Yarımadası'nın ve Yalu Irmağı'nın kuzeyine taşarak Mançurya'ya kadar uzanan yerlerin dilidir. Altay dilleri alanının yüz ölçümü on dokuz milyon sekiz yüz yetmiş sekiz bin üç yüz altmış sekiz kilometre kareyi bulur.